Bolu Cumhuriyet Başsavcılığı Bolu'da kayak merkezi Kartalkaya'da yirmi bir Ocak tarihinde Grand Kartal Otel'de meydana gelen ve yetmiş sekiz kişinin yaşamını yitirdiği yangın faciasına ilişkin olarak Cumhuriyet Başsavcılığı yirmi iki Eylül'de yapılacak ikinci duruşma öncesi birinci Ağır Ceza Mahkemesi'ne esas hakkındaki mütalaasını sundu. Mütalada tutuklu sanıklardan otelin sahibi Halit Ergül, damadı ve otelin genel müdürü Emir Aras, Gazelle Otel Genel Müdürü Ahmet Demir ve Muhasebe Müdürü Kadir Özdemir'in dahil oldukları yönetim ve karar alma süreçleri kapsamında gerekli teknik altyapıyı oluşturmadıkları, bu kapsamda Grand Kartal Otel'de acil bir durumun haber verilmesi için otomatik ses mesajları ve canlı ses mesajları yayınlanarak binadaki kişilerin durumdan haberdar edilmesini sağlayacak acil durum anons sistemini bulundurmadıkları, yangın algılama ve uyarı sistemlerini gerektiği şekilde faaliyete geçirmedikleri, otel personeline yangın ve acil durum eğitimi verilmesini sağlamadıkları, çalışanlara yangın tatbikatı yaptırmadıkları, otelin kaçış merdiveninin, merdiven kapılarının, tahliye kapılarını gereken özellikleri taşır hale getirmedikleri, otelde yağmurlama sistemini kurmadıkları, otel merdivenlerinde doğal veya mekanik yolla duman tahliyesini sağlayan bir sistem bulundurmadıkları, merdivenlerde acil durum aydınlatma düzenini kurmadıkları, yangın kaçış levhalarını, yangın kaçış yönlendirmelerini gerektiği gibi yapmadıkları, otelde kalanlara alternatif çıkış imkanını sağlamadıkları, otelde iki bin yirmi iki yılından sonra iş güvenliği uzmanı görevlendirmedikleri, asansörleri mevzuata uygun hale getirmedikleri, yangının hızla büyümesine neden olan L P G'yi bina içi tesisatı projesiz ve onaysız şekilde kullandıkları, tüm bu eksikliklere rağmen otelde iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi beş yılında sezon açılışı yapılarak otele müşteri kabul ettikleri, on altı Aralık iki bin yirmi dört tarihinde Bolu Belediyesi itfaiye görevlileri tarafından yangın güvenliği yönünden eksikliklerin tespit edilmesine ve bu eksikleri bilmelerine rağmen önlem almadıkları, bu eksiklikleri yerine getirmedikleri gibi on altı Aralık iki bin yirmi dört tarihinde yapılan denetimin iptali için sanık Halit Ergül'ün onayı, sanık Emir Aras'ın talimatı ve Kadir Özdemir'in başvurusu ve işlemleri takibi ile denetimin iptal edildiği, denetimin iptali için sanık Ahmet Demir'in sanık Sedat Gülener ile irtibata geçtiği ve iptal yönünde görüşme yaptığı, bu şekilde Belediye İtfaiye Müdürlüğü'ne başvurarak eksikliklerin tespit edildiği, denetimin iptalini sağlayan sanıkların eksikliklerin giderilmesi ve gerekli önlemlerin alınması yoluna gitmeden otelin işletilmesine devam ettikleri, yukarıda belirtilen eksiklikler nedeniyle meydana gelen olayda sanıklar Halit Ergül, Emir Aras, Ahmet Demir ve Kadir Özdemir hakkında öngörmekle birlikte gerçekleşmeyeceği düşünülen ve istenmeyen bir neticeden bahsedilmeyeceği, bunun da ötesine geçilerek ve bilinçli taksir unsurları aşılarak bu şekildeki kanun, yönetmelik ve işin oluruna aykırı davranışlar ile sanıkların karar alma süreci içerisinde bulunmaları, alacakları kararlarla itfaiye denetiminde belirtilen eksiklikleri giderme kudretinde olmaları ve şirketteki pozisyonları gereği eksikliklerin tespit edildiği itfaiye denetimin iptal edilmesinin ve eksiklikleri derhal gidermemenin yangın güvenliği yönünden yüksek risk oluşturduğunu bilmelerine rağmen olursa olsun mantığıyla hareket ederek bu risklerin önüne geçmek için herhangi bir girişimde bulunmayarak gerçekleşen bu neticeden olası kastları ile sorumlu oldukları ifade edilerek yetmiş sekiz kişiyi olası kastla öldürmek, otuz beş kişiyi olası kastla yaralamak suçundan ceza talep edildi. Mütalada ayrıca otelin yönetim kurulu üyeleri Emine Murtezaoğlu Ergül, kızları Ceyda Hacıbekiroğlu ve Elif Aras'ın ise yönetim ve karar alma süreçleri kapsamında gerekli teknik altyapıyı oluşturmadıkları, bu kapsamda Grand Kartal Otel'de acil bir durumun haber verilmesi için otomatik ses mesajları ve canlı ses mesajları yayınlanarak binadaki kişilerin durumdan haberdar edilmesini sağlayacak acil durum anons sistemini bulundurmadıkları, yangın algılama ve uyarı sistemlerini gerektiği şekilde faaliyete geçirmedikleri, otel personeline yangın ve acil durum eğitimi verilmesini sağlamadıkları, çalışanlara yangın tatbikatı yaptırmadıkları, otelin kaçış merdiveninin, merdiven kapılarının, tahliye kapılarını gereken özellikleri taşır hale getirmedikleri, otelde yağmurlama sistemini kurmadıkları, otel merdivenlerinde doğal veya mekanik yolla duman tahliyesini sağlayan bir sistem bulundurmadıkları, merdivenlerde acil durum aydınlatma düzenini kurmadıkları, yangın kaçış levhalarını, yangın kaçış yönlendirmelerini gerektiği gibi yapmadıkları, otelde kalanlara alternatif çıkış imkanı sağlamadıkları, otelde iki bin yirmi iki yılından sonra iş güvenliği uzmanı görevlendirmedikleri, asansörleri mevzuata uygun hale getirmedikleri, yangının hızla büyümesine neden olan L P G'yi bina içi tesisatı projesiz ve onaysız şekilde kullandıkları, tüm bu eksikliklere rağmen otelde iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi beş yılında sezon açılışı yapılarak otele müşteri kabul ettikleri, on altı Aralık iki bin yirmi dört tarihinde Bolu Belediyesi itfaiye görevlileri tarafından yangın güvenliği yönünden eksikliklerin tespit edilmesine ve bu eksikleri bilmelerine rağmen önlem almadıkları, bu eksiklikleri yerine getirmedikleri, sanıkların yönetim kurulu üyesi olmaları nedeniyle belirtilen eksiklikleri yerine getirmeyerek sonucu öngörmelerine rağmen tedbir almadıkları, sanıkların otele ilişkin yangın güvenliği yönünden tespit edilen eksikliklerin yazılı olduğu on altı Aralık iki bin yirmi dört tarihinde yapılan denetimin iptal edilmesine yönelik eylemde bulundukları ya da emir ve talimat verdiklerine dair dosya kapsamında tespit bulunmadığı bu nedenle gerçekleşen sonucun sanıklar tarafından öngörüldüğü ancak eksikliklerin giderilmesine yönelik emir ve talimatta bulunma pozisyonunda olmalarına rağmen yönetim kurulu üyesi olarak bu görevlerini yerine getirmedikleri ve bu şekilde kusurlu oldukları belirtilerek bilinçli taksirle birden fazla kişinin ölümüne ve yaralanmasına neden olma suçu kapsamında cezalandırılması istendi. Başsavcılık mütalasında ayrıca otelin müdürü Zeki Yılmaz, muhasebe müdürü yardımcıları Cemal Özer, Mehmet Salum, otelin teknik sorumluları Tahsin Pekcan, Hüseyin Özer ve Bayram Ütkü, otelin kahvaltı şefi Faysal Yaver, iş güvenliği uzmanları Kübra Demir ve Ece Kayacan, resepsiyon görevlisi Yiğitan Burak Çetin Otelin kafesini işleten Mudurnu Enerji Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi yetkilileri olan İbrahim Polat ve İsmail Karagöz, F Q C Global Sertifikasyon Anonim Şirketi yetkilisi Ali Ağaoğlu ve çalışanı Aleyna Beşinci, L P G tesisatı bakım görevlileri Doğan Aydın, Muharrem Şen'in bilinçli taksirle birden fazla kişinin ölümüne ve yaralanmasına neden olma suçu kapsamında cezalandırılması istendi. Bolu İl Özel İdaresi Genel Sekreteri Sırrı Köstereli, Genel Sekreter Yardımcısı Bünyamin Bal, İl Özel İdare Ruhsat Şube Müdürü Yeliz Erdoğan ve Mehmet Özel'in ise taksirle birden fazla kişinin ölümüne ve yaralanmasına neden olma suçundan cezalandırılması talep edildi. Mütalada ayrıca Bolu Belediyesi Başkan Yardımcısı Sedat Gülener, İtfaiye Müdür Vekili Kenan Coşkun, İtfaiye Eri İrfan Acar hakkında ise olası kastla öldürme, olası kastla kasten yaralama suçlarından cezalandırılmaları istendi.